Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili boğalar aklımdaki kişi videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnet ve minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili boğalar, özel ve kişisel danışmanlık veren WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Sadece mesaj atanlara geri dönüş sağlayan bilginiz olsun. Şimdi sevgili boğalar, geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman diye uyarladım. Sizler size uyanı sevgiyle uyumlanın, uymayanları geldiği gibi postalayın gitsin sevgili boğalar. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Neyse isteğiniz o çıksın yorumunuz dedik. Şimdi sevgili boğacanlar, öncelikle geçmişten bugüne. Şimdi öncelikle geçmişte sana ait olmayan, seni sürekli maddi manevi yoran, seni sıkıntıya düşüren, seni ikilemde bırakan, seni karmaya düşüren o kişiye aşık oldun. İliklerine kadar aşık oldun, sevdin ama bu kişi sana hep kaybettirdi. Sürekli sabrettin. Olacak dedin, telaş etmedin, zamana bıraktın, mekana bıraktın, sürece bıraktın, olacak dedin, olacak, olacak abi, benle o olacağız dedin. Geçmişte hep olacağına inandın. Özledin, için çekildi, ruhun daraldı, benliğin sıkıştı ama olacağına inandın. Sen bununla yol yürüyeceğine inandın. Çünkü sen o senin yanında olsa bile olmasa bile onun özlemini çektin. Onun aşkıyla tutuştun, yanıp tutuştun resmen. İçin yana yana, yüreğin kanıya kanıya onunla olacağına inandın. Ama şu gün anladın ki boşa kürek çekmişsen ve senden o kadar çok şey saklamış ki maddi o manevi. Sen sadece onun maneviyatına odaklandın. Sadece onun maneviyatını istedin. Benimle bir yolda yürüsün dedin. Ben sadece onunla manevi yolda yürümek istiyorum. Benim maddiyata ihtiyacım yok dediğin bir dönemde anladın ki geçmişteki bu kişi çok kurnazdı. Aşırı kurnazdı. Ve aşırı kurnaz olduğu için de yandın, tutuştun, alev aldın resmen. Hani böyle bir kirbit çakarsan hani yanar ya, Ama sen yorganı değil ormanı yaktın. Çünkü niye biliyor musun? Bu ormanın içerisinde senin duyguların vardı, arzuların vardı, hedeflerin vardı, amaçların vardı. Ama sen anladın ki bir gereç olarak kullanılmışsan. Geçmişte bunu anladın ve dedin ki benim bu yolu sonlandırmam lazım. Çünkü bu kişi çok baskılı, çok manipüleci. Beni her konuda manipüle etti. İstemediğim her şeyi bana güzellikle yaptırdı. Ve ben bunu yaptım. Ama şu an pişmanım. İçsel dünyana girdiğin zaman geçmişinden hep pişmansan. Çünkü sen geçmişte onları yaşamak istemedin. Sen sadece huzur istedin, mutluluk istedin, arzu istedin abi. Bu kadar basit yani, arzu istedin. Ve anladın ki bu kişiye ya da bu duruma karşı artık böyle var ya, özlenmez özlemlerin var. Değilsen ki artık özlemek bitti. Artık sondayam, araftayam. Ne yerdeyim ne gökteyim, artık bitti dediğin andasan ve bu seni beklentiye koydu. Bu bitirmek seni beklentiye koydu ve anladın ki hep kıskandın, hep sevdin, hep arzuladın. Veren taraf hep sen oldun abi, veren taraf hep sen oldun. Artık alma zamanı, bu adaletsizliği bozma zamanı dediğin bir dönemde sen ve geçmişi o kasırgasıyla, o kaosuyla, o karmasıyla yaladın, yuttun. Evet, korkuların vardı, endişelerin vardı, tasaların vardı ama dedin ki ben merak ettiğim her şeyi bitireceğim. Bundan sonraki yaşantımda aynaya her kendime baktığımda pişmanlığımı hatırlayacağım ve ben bu pişmanlığımdan ders çıkartacağım dediğin anda mutluluk senin kapını çalıyor sevgili boğa. Bu geçmiş zamandı sevgili boğacanlar. Bir de şimdiki zamana bakalım. Evet, şimdiki zamana bakalım. Bakalım şimdiki zaman sana neler diyor sevgili boğacan. Videolar kolektiftir canlar. Kişiye özel değildir. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. Unutmayın, bana WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmında özelmiş gibi yorum yapmayın. O yorumları direkt şutlayan, bilginiz olsun. Şimdiki zamanda değilsen ki ben bu kilitleri kırdım. O duvarı yıktım. O adaletsizliği bozdum. Meraklarım var. Ben onu terk ettim. O beni terk etmedi. Çünkü ben ona çok değer verdim. Çok sevdim. Çok arzuladım. Çok özledim. Onunlayken, onsuzken duygularım hep netti.
Ama anladım ki bu kişi bana göre değilmiş. O beni şutlamadan ben onu şutladım. Çünkü ben bununla yol yürüseydim hep utanç içerisinde olacaktım. Onu kendimle bir yere götüremeyecektim. Gün yüzüne çıkartamayacaktım. İşte bu benim kadınım ya da bu benim erkeğim diyemeyecektim. Kıskançlık yaptım, evet doğrudur. Çok kıskançlık yaptım. Aşırı kıskançlık yaptım. Bu kıskançlığın içerisinde resmen boğuldum. Benim kıskançlığım büyük bir denizdi, okyanustu. Ben onun içinde boğuldum ama sonunda bitirdim. İnsanlar çok söylendi bana. Bundan bir şey olmaz diye, bir cacık olmaz diye, bir baltaya sap olmaz diye. Çok beni uyardılar. Gerek dostlarım, gerek akrabalarım, gerek çevrem, gerek yakınlarım. Ama ben kimseye aldırış etmedim. Çünkü bu kişinin şeytan yüzünü görmeye niyetim yoktu. Çünkü ben onunla bir hayat felsefesine başlamıştım. Ben onunla uzun bir yola başlamıştım. Ve ben onunla harabeyi değil mutluluğu yaşamak istemiştim. Ama o bana hep harabe vermişti. Şimdi sürekli beni arıyor, beni soruyor. Benimle ilgili bir şeyler danışıyor birilerine. Ama boşuna danışmasın. Çünkü ben onun kaygılanacağı bir kişi değilim. Çünkü ben kendimi yeniden inşa ettim. Duygularımı, arzularımı yeniden inşa ettim. Çaresiz kaldım evet ama bu çaresizlikle kendimi bitirmedim. Sadece güzel bir yuva istedim ama bu yuvada nedense nedense bencil olan taraf hep o oldu. Ben olmadım. Ama şimdi bencilim. Artık ben demeyi öğrendim. Eğer evimin kadını ya da evimin erkeği olacaksam ben demeyi öğrendim. Tepeme vura vura bana öğretti dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bu sevgi senin için düşmandı ama sen bunu zamanla keşfettin. Şimdiki zamanda anladın ki o senin meğersem en büyük düşmanınmış. Bunu anladın ve anlaman senin hayrına oldu sevgili Boğacan. Şimdi gelecek zamana bakalım arkadaşlar. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman diye uyarladık. Bir de videomuzun bize mesajı var. Bakalım videomuz bize ne gibi mesajlar verecek. Gelecek zamanda çok acı çekecek, aşırı acı çekecek. Seni kırdığı için, kalbini acıttığı için çaresizlikten tarumar olmuş. Hiçbir şey bu sızıya, bu acıya ifade etmeyecek. Ve anlayacak sanki kara bulutları dağıtmaya başlamış. Kendini affettirmeye başlamış. Sana geri dönmek için, seninle olmak için bir yola girmiş. Belki de seninle bir evlilik yapmak isteyecek. Belki sana bir teklif gönderecek. Belki bir aracı bulacak ama sen Onun yönünü hep değiştireceksin. Sana gelen bütün kapıları kapattın. Açık bir kapı bile bırakmadın. Çünkü sen ona verdiğin emeklerin karşılığında hep acı çektin. Yüreğin yandı. Ve dedin ki ben ona sadece bağlıydım. Belki de bu bende bir manipüle haline geldi. Belki ben kendime dayattım, direttim, zorladım kendimi ya. Onu seveyim diye belki kendimi zorladım. Şu an bıraktım. Bıraktım böyle savruldum ya. Kendime geldim abi. Bundan sonra bana gelse kaç yazar dediğini duyar gibiyim. Evet, sana kavuşmak isti. Seninle yeniden bir araya gelmek isti. Ama senin bilinçaltına yeniden korkular da kaptırabilir. Buna dikkat et. Çünkü senin hep bir tarafın masum. Hep bir tarafın çocuk gibi. O çocuk olan tarafını hep ona gösterdin. Sevgiyle, aşkla, arzuyla, heyecanla, tutkuyla. Ama artık bitti. Sen önüne baktın, sağlam bir duruş sergiledin. Bundan sonra beni hiçbir şey yıkamaz dedin. Kararlıyam dedin. Kendimden eminem dedin. Kale gibi sağlamam dedin. Ve ben bunu hissettim dedin. Çünkü senin güçlü ve istikrarlı olman bu döngüyü kırman anlamına geliyor gelecekteki zamanda. Sen sen olmazsan birileri sana sen demez. Bakalım bir de videomuzun mesajı nedir sevgili boğacanlar? Ona göre sizlere bir şeyler söyleyeceğim sevgili boğacanlar. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam ve bir bütün hissetme zamanı. Şimdi kendinle barış, kendini kutla. Kendini sadece seni yalnız bırakmayan ve seni yalnızlık hissinden kurtaran dostlarınla bir arada ol. Her şey gerektiği gibi olacaktır. Sen sadece akışa bırak. Yavaş yavaş şifalanacaksan ve iyileşeceksen dedi sana kartın sevgili boğacan. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız yorum kısmında bunu bana düzgün belirtin. Atlamadan, zıplamadan, hoplamadan düzgün bir şekilde izleyin. Zaten kısa bir videodur arkadaşlar. Öyle uzun bir video değil. Lütfen sizden ricam beğeniyorsanız gerçekten beğenin. Beğenmiyorsanız da saçma sapan özelmiş gibi bir videoymuş gibi yorum yapmayın. Hoşça kalın.